Evet abi, ne yapıyoruz? Motorumuz ne? N C yedi yüz elli X piston kırmıştı. Şimdi e, pistonun tekini taktık. Diğer pistonunu takacağız. Ee, şimdi arkadaşlar bu motor çift balansörlü. Bir balansörümüz burada var. Frenin balansörü. Bir balansörümüz de bloğun diğer tarafında, burada altta. Biraz geriden görür müsün? Şu karşıya geç. Geç abi. Bir balansörümüz de burada. Görebiliyor musunuz? Bakın krankın karşılığında dönüyor. Bu bloğu kapatınca bu balansör de burada dönüyor. Şimdi bu balansörün ayrı bir sentesi var burada. Şimdi e, oradan göremezsin de. Bu balansörün ayrı bir sentesi var. İşaretleri var. Bloğu kapatırken de bu balansörün ayrı bir sentesi var. Diğer pistonunu falan takacağız. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.